Al-i İmran suresinin altmış yedinci sayfasında yüz kırk birinci ayet-i kerimede yanlış. Bir de böylece Allah iman edenleri günahlarından temize çıkartmak, kafirleri de helak etmek ister. <laughs> Kafirleri kafir yarattı, iman edenleri de iman ederek yarattı. Bir de böylece Allah iman edenleri günahlarından temize çıkartmak, kafirleri de helak etmek ister diyor. Helak etmek ister. Biz de böylece, doğrusunu okuyorum bak. Allah iman edenleri günahlarından temize çıkarır. Bak, temize çıkarır. Burada ne diyor? Allah iman edenleri günahlarından temize çıkarmak. Halbuki çıkarır. Günahlarından temize çıkarır. Yani kişi efendim tövbe etmiştir, temize çıkar. Kafirler de yaptıkları zulümlerinden dolayı bir hakkı cezalandırılır. Yaptıklarından dolayı bir hakkı cezalandırılır. Helak etmek ister değil o. Bir hakkı ceza. Evet.